Minecraft Pocket Edition nasıl ücretsiz yüklenir size onu göstereceğim. İlk öncelikle internetinizin olması lazım. Girelim şimdi internete. Buraya cepte Minecraft indir cepteye girin. İşte burada. Hangi ara çoğaldı bu ya? Neyse. Burada istediğinizi alırsınız işte. Mesela bu. Buradan cep telefonuna indir çıkıyor benimkinde. Bilgisayardan denerseniz bilgisayar indir falan. Tablete indir diye. Google Play'den indire basmıyorsunuz. Çünkü o ücretli indiriyor. Cep telefonuna indir tuşuna bastığınızda hepsinde, yani her tablette her telefonda inebilir, iner demiyorum ama yani benimkinde çalıştı. Ben böyle denedim. Ben de bir arkadaşımdan öğrendim. Sağ olsun o da. Tamam, şimdi size bunu gösterdim. Kısa bir video oldu ama olsun. Bugün başka bir video daha belki atabilirim. Akşama doğru. O yüzden şimdi videoyu bitiriyorum. İyi günler.